Osmaniyeliyim. 10 yıllık memuriyet hayatımın son 5 yılını Edirne Müzesi'nde müze araştırmacısı olarak geçirmiştim. 672 sayılı KHK ile orada ihraç oldum. Cezaevine girdim. 10 ay cezaevinde kaldım. İlk duruşmada tahliye oldum. Şu anki yaptığım marangozluk klasik anlamdaki ifadesiyle bunun da nitekim piyasada bir usulü var. Biz bunların hiçbirini öğrenmedik.
Kendim için bir hayal kurmayı bıraktım. Çocuklarım için ne yapabilirim endişesi beni kara kara düşündürüyor. İçine düştüğüm bir boşluk yüzünden desem <laughs> yerinde olur herhalde. Fakat çocukluğumdan beri bu tarz şeylerle uğraşırım. Cezaevine ilk girdiğim gün bir psikolog bayan, bir de infaz koruma memuru karşılarına aldılar beni. Benim onlara söylediğim ilk cümle buydu. Suçlu olan bir insan suçunu bilir aslında. Annesinden korkar küçük çocuk suç işlediğinde. Babasından çekinir, abisinden, öğretmeninden. Fakat suç işleyen bir insan suçundan sakınır. Ben böyle bir şeyi hiç ihtimal vermedim. Çünkü ben suç işlemedim. Evimde beni buldular. Normal hayatımı yaşarken buldular beni. Hiçbir hazırlığım olmadığı halde buldular beni. Aklıma gelmezdi bir gün memuriyetten atılacağım. Bir gün cezaevine girip hapis yatacağım. Aklıma gelmezdi. Beni vatan haini olarak nitelendirecekleri hiç aklıma gelmezdi. Çünkü insanlardan bu yönde tek bir cümle duymadığım gibi aksi yönde işimi iyi yaptığım konusunda, vazifeme sadık olduğum konusunda, hatta eşimin ev hayatımı ihmal ettiğim konusundaki şikayetleriyle desteklenebilir bu cümle. Aklıma gelmezdi. Ekmeğimi hiç tecrübe etmediğim bir sahada, bir alanda para kazanmaya çalışacağım aklıma gelmezdi. Bu toplum içerisinde insanlardan saklana saklana bir uzlet hayatı, sosyal hayatın adeta, sosyalleşmenin adeta bir dikenli fıçı hüviyetini kazanacağı hiç aklıma gelmezdi. İnsanlarıma küseceğim, kırgınlaşacağım hiç aklıma gelmezdi. Akrabalarıma, arkadaşlarıma, dostlarıma böyle kalbimin kırılacağını ki bana kim ne söylerse söylesin affetme Hoş görme, toleranslı davranma yaklaşımı içerisinde olmama rağmen kaldıramadım, ağır geldi. Gücüm yetmedi. Böyle bir duruma geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Hiç şahit olmadığım bir şey veya şahit olmuşsam da fark etmediğim bir şey. İnsanların bu hale gelebileceği. Bugün itibariyle 45 yaşını doldurmuş bir insanım. Düne kadar memleketim için hep güzel hayaller kurabilen bir insandım. Geleceğine dair çok ciddi ümitlerim vardı. Milletim için, ülkem için. Ama bugün bunları kurmakta, bu hayalleri kurmakta, bu ümitleri beslemekte çok zorlanıyorum. İki oğlum var. Allah hayırlı uzun ömür versin onlara. Fakat onların geleceği konusunda endişelenmeden edemiyorum. Bu ülkede bu çocuklar nasıl bir gelecekle, nasıl bir hayat yaşayacaklar? Bu beni çok düşündürüyor. Emeklerinin karşılığını alabilecekler mi? Ülkede adaleti sağlayacak mecralar, sorumluluk sahibi olanlar bu ülkenin geleceğini inşa ettiklerini bilmeli esasında. Bu ülkenin çocuklarının geleceğini inşa ettiklerini bilmeli. Bildiğiniz üzere adalet mülkün temeli. O temel olmazsa birçok şey yıkılıyor. Ben kendime geçtim 45 yaşında bir insan olarak. Kendim için bir hayal kurmayı bıraktım. Çocuklarım için ne yapabilirim endişesi beni kara kara düşündürüyor. Ümit etmek istiyorum. Geleceğe endişe etmeden bakmak istiyorum ama yaşadığımız bu hadiseler beni bu ümitten alıkoyuyor. Elimde değil. Yapamıyorum.
Ne yapabilirim diye düşündüm. Birçok şey denedim ancak en sonunda karar kıldığım şey bu baba mülkü olan bu mekan. Rahmetli babamdan kalma bir gayrimenkulün depo olarak kullanılan bir bölümü esasında. Aslı itibariyle atölyemizdi. Atölyemizdi derken babamdan kalma. Yani 80 yılında vefat eden bir adamdan kalma eşyalar burada. Bunların bir kısmı o dönemden kalsa da bir kısmı biraderlerimin eşyaları. Bir kısmını da ben koydum, satın aldım. Alet, edevat anlamında, bu tezgahları düzme anlamında. Böyle bir derme çatma atölye kurmuş olduk. İnsanlar, beni tanıyanlar akıllarına gelen her türlü teklifi yapabiliyorlar. Mesela bir makine yapabilir misiniz? En son yaptığım makine anlamında çömlek çarkı istediler. Elhamdülillah onu da yüzümüzün akıyla yaptık, sahibine teslim ettik. Fakat bir marangoza çömlek çarkı teklif etmek veya işte bir elektrik tesisatını yaptırtmak veya bir su tesisatını yaptırtmak esasında piyasada olabilecek bir şey değil. Kimse bu işe yanaşmaz. Ancak yapabildiğim nispette bana teklif edilen her türlü işi yerine getirmeye çalışıyorum. Yüzümün akıyla yerine getirmeye çalışıyorum. Ancak işte yapamadığım kısımlarını da itirafla, ikrarla beni anlayabilmelerini sağlamaya çalışıyorum. Çünkü bir mahcubiyet yaşamak istemiyorum. İnsanların beklentilerini boşa çıkartmak istemiyorum. Daha ziyade ahşap işi üzerine tecrübeler, iş almaya gayret ediyorum. Şu an itibariyle beni geçindiriyor diyemem. Mümkün değil böyle. Bu şekliyle. Ama yine de hiç para kazanmıyorum diyemem. Zaman zaman beni ümitlendirdiği, sevindirdiği oluyor. Bu da bu alanda, bu mecrada gayretimi sarf etmeme neden. Ben bundan sonraki planlarımı, hayatımın nasıl, ekmeğimi nasıl kazanacağım konusundaki planlarımı bu alanda yapmayı düşünüyorum. Daha geliştirilmiş, daha bilimsel, teknik anlamda, daha ticari bir yaklaşımda, profesyonel bir şekilde yaklaşarak bu alanda ekmeğimi kazanma arzusundayım.
Bu esasında evet, driftwood diye bir adlandırması var. Bir ahşabı olduğundan başka bir yerde kullanmak, başka bir vazife, başka bir fonksiyon yüklemek. Böyle bir sanat dalı var. Aslında çoğunlukla bu sanat dalı deniz kenarlarında, nehir yataklarındaki ahşaplardan yapılır. Oysa biz bunu kesim sahalarından kalmış atıklardan yaptık. At yine kültürümüzün önemli bir parçası. Bu ikisi arasında, yani atık çınar parçalarıyla atı buluşturabilmek, böyle bir fikir aklımıza geldi. Driftwood sanatını bu alanda bu şekilde icra etmek. Aslında başlangıç itibarıyla bu çapta bir şey hesaplamıyorduk. Fakat zamanla işin hacmi değişti. Niteliği değişti. Bu ölçekte bir at ortaya çıktı. Benim şimdiye kadar yapmış olduğum bir figüratif çalışma yok. Yani bir canlıyı tasvir etme, onu bir heykelini yapma değil, üç boyutlu bir kalemle, kurşun kalemle bile böyle bir çizmişliğim söz konusu değil. Yani profesyonel anlamda böyle bir düşüncem olmadı şimdiye kadar. Yapabileceğimi düşündüm. Başladım. Araştırma yaptım. Ölçülendirmeye çalıştım. Nasıl yapıldığını sorguladım. Hani öteden beri elimle bir şeyler yapma konusunda hevesli olduğum için el yatkınlığı söz konusu. Ancak bir figür, bir anatomi üzerinde şimdiye kadar hiç çalışmamıştım. Hele ki bir, yani insanın kendisinden daha uzak bir at, bir hayvan tasvirini, figürünü hiç çalışmamıştım. Onun anatomisine çok yabancıydım. Onun üzerinde uzun süre çalıştım. Oranlayarak büyütmeye çalıştım. Sonuçta böyle bir şey çıktı. Bu parçaları asıl bu işte, bu sanatta zorluk bir kütleyi yontmak. Anatomiye hakimseniz, el yatkınlığınız da varsa o kütleden o yontuyu çıkartabilirsiniz. Fakat burada anatomisini bilmeniz gerekiyor. Elinizde bu işi yapabilme kabiliyetine sahip olmanız gerekiyor. Bu anatomiye uygun parçaları araziden toplamanız gerekiyor. En zor kısmı da bu. Anatomiye uygun parçayı bulamadığınız takdirde figürü ortaya koyamıyorsunuz. Bir at figürü nasıl olur? İlk defa bu çalışmayla öğrendim. Atın anatomisi nasıl olur? Bu çalışmayla fark ettim. Hala da bilemediğim, kavrayamadığım birçok yerleri vardır muhakkak. Çok kusurları vardır, kabul ediyorum. Ancak ilk defa yaptığım bir iş itibarıyla yine de fena olmadı diyebilirim.
Bizim Anadolu atlarından daha bir İngiliz atı diye tabir edilen atların ölçülerine uygun oran olarak daha büyük, cesametli bir yapısı var. Yüksekliği, uzunluğu, boyun, baş, ayak uzunlukları, genişliği İngiliz atı ölçülerine daha yakın bir yapısı var. Ben bir gün ülkemde benim gibi işlerini kaybeden insanların işlerine döneceklerini düşünüyorum. Daha doğrusu işlerine dönmeye dair davet alacaklarını düşünüyorum. Ancak o gün insanlar bu işlere tekrar geri döner mi? O konuda endişeliyim. Çünkü bu işin ne zaman olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Öyle veya böyle. Hukuk geri döner. İnsanların hukuksuz bir şekilde işlerinden atılmış olması geri dönüşlerine sebeptir. Ancak bu ne zaman olur? Bu konuda çok endişeliyim. Kendi adıma söyleyeyim. Ben artık memur olarak hayatımı kazanmak istemiyorum. Kıt kanaat de olsa bu şekilde memuriyetten uzak. Çünkü yıkılmış bazı duvarlar var. Önemli duvarlar. Siz tekrar memuriyete döndüğünüzde silinmiş de olsa gölgesi kalan bir damgayla dönüyorsunuz. Toplum içerisinde bir şekilde parmakla gösterilmişsiniz. Adınız resmi gazeteye işlenmiş, yaşanmış bu süreçte yaşanmış bazı hadiseler, işte hani o denir ya, gönül sırça bir saray. Sırçası zarar gördü mü onarılması mümkün değil. Ne yapsanız da o iz orada kalıyor. Benim gibi huylu bir insan da, hislerinin tesirinde kalan bir insan da bu konuyu kolay kolay herhalde silemez diye düşünüyorum. O yüzden yeni bir çevre inşa etmek, yeni bir hayat inşa etmek bana daha makul ve mantıklı gibi geliyor. Ama bir şekilde hukukun geri döneceğini ve suçsuz yere işlerinden atılan insanların geri işlerine davet edileceğini veya haklarını alacaklarını düşünüyorum. Ne zaman olacak konusunda hiçbir fikrim yok.